Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Nuray Kayakol. Kendi kendine öğrenme sürecinde ChatGPT nasıl kullanılır? Bununla ilgili önerilerde bulunmak istiyorum. Şimdi e, size daha önceden e, yapmış olduğum G P T ile ilgili e, sorduğum sorular var. Nasıl cevaplamış e, ve ben bundan nasıl faydalanabilmişim? Bununla ilgili size e, bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Umarım faydalı olacaktır. E, şimdi ilk önce şu, e, şununla başlayalım. E, As, aslında şimdi benim e, burada sol tarafta gördüğünüz daha önceden benim sorduğum e, sorular. Bunları tutuyor. E, bu iyi bir şey. Aynı şeyi bir daha bir daha e, sormuyorsunuz. E, şimdi benim ilk sorduğum e, şu e, Regenerative Clean Energy diye. E, şimdi size bu göster e, göstereceğim. E, hazır bilgiyi nasıl alıyorsunuz? Şimdi ChatGPT'ye Türkçe de sorabilirsiniz ama benim eğitimim İngilizce olduğu için e, teknik Türkçem de var ama ben İngilizceyi tercih ediyorum. İstiyorsanız Türkçe de e, şey yapabilirsiniz. Şimdi benim katılacağım bir yarışma vardı. E, bunlar renewable enerji üzerine. E, şimdi onunla ilgili e, acaba bana bir fikir verebilir mi diye. Önce genel sor, soruları soruyorum. E, sonradan e, işte şey, şehirlerde wind turbine, e, rüzgar türbini kullanabilir miyim diye e, soru, soru soruyorum. Aslında bu tür hazır olan e, bilgileri çok güzel toparlıyor. O yüzden e, nasıl söyleyeyim, e, hocaların işi, <laughs> işi zor hakikaten. Böyle e, hazır bilgiyi soracaklarsa hiç onları imtihanlarda sormasınlar. E, şimdi e, tiplerini e, soruyor. Ben e, şununla ilgilendim aslında. Daha doğrusu diğerlerini biliyordum ama şunu e, e, bilmiyordum. Onu onu öğrendim. O yüzden ilk önce bir resmini sordum. Resim veremiyorum. Git Google'a bak e, dedi. E, ondan sonra e, yine böyle e, sorular sormaya e, devam ettim. E, aslında nasıl söyleyeyim, siz neyi yapmak istiyorsanız onunla ilgili e, soru sorduğunuzda bence e, güzel e, cevaplar veriyor. E, mesela e, şeylerde şu Innovative Wind Turbine Ideas'ı sorduğum zaman Şeyde bütün yenilikleri, rüzgar türbünü ile ilgili yapılan bütün yenilikleri size sıralıyor. Bu neden önemli? Dünyayı bir daha keşfetmemeniz için. Onun dışında nasıl söyleyeyim? Ne soruyorsanız aslında var olan bilgiyi size çok güzel veriyor. O yüzden Google'a sormak yerine bence hazır bilgiyi daha güzel özetliyor. Çünkü bu abstract bilgileri siz bir parçasını bir makaleden, bir parçasını başka rapordan falan anlarsınız ya da bunlar aslında bir review makaleden alınacak şeylerdir. Siz review makaleyi buluncaya kadar çok zaman kaybedeceksinizdir. O yüzden böyle bilgi tarama amacıyla Google yerine bence ChatGPT kullanmanızı öneririm. Şimdi ben C F D mühendisi olduğum için doğal olarak işte herkes yapıyor ya işte <laughs> ChatGPT'ye kod yazdırmak mümkün mü diye. Şimdi mesela Finite Volume C F D metodu diye şimdi en başına gideyim. Aslında saklıyor olması soruları çok güzel. Şimdi ondan bir tane Finite Volume metoduyla ilgili bir kod yazmasını istedim. Şimdi C F D mühendisi olmayan arkadaşlara açıklayıcı olması açısından söyleyeyim. C F D denklemlerinin çözülmesi, kısmi diferansiyel denklemlerin çözülmesi için böyle bir e, metot uyguluyoruz. E, Finite Volume e, metoduyla aslında biz e, denklemleri matrikse çeviriyoruz. Sonuçta da onları çözüyoruz. Şimdi e, bir kod parçası e, verdi. İlk önce hiç şeyle ilgilenmedim. Yani ne verdiğiyle e, en son bir yerde kesti. Onu tamamlayabilir misin diye sordum. Onu e, tamamladı. İşte, e, çünkü dikkat ederseniz şeyin boyu biraz uzadı. Ondan sonra e, bu, bu finite volume metodu değil dedim. E, şimdi bir öncekinde e, baktığımız zaman hız vardı, basınç vardı. Bu finite volume metodu değil deyince bana inandı. Hata yaptığını söyledi. Ondan sonra gitti scalar transport denkleminin çözümünü verdi.
E, ondan sonra ş- e, şimdi şöyle bir şey var. E, şöyle söylemek istemiyorum. İşte ChatGPT şeyi anlamadı da şurada hatalar verdi vesaire vesaire. Bu tamamıyla sizin nasıl sorduğunuzla alakalı. Çünkü e, çok ge- çok genel konuşuyorum. O yüzden o da gidiyor, e, nereden bir araya getiriyor bilmiyorum ama bir kod parçasını e, buluyor. Sonra sö- söylüyorum, diyorum ki hani discretization scheme nerede? Bakın şimdi e, biz hani diyoruz ya işte yapay zeka anlıyor falan diye. E, şimdi bana daha çok güveniyor. Nereden anlıyorum? Şimdi bir önceki cevabında bakın first order upwind scheme diyor. Bu bir discretization scheme. Şimdi e, bunu nasıl e, bu kodun bunu implement ettiğini söylüyor. Ben ona diyorum ki ama senin bu yazdığın kodda discretization scheme yok diyorum. Şimdi e, bu first order upwind scheme bunu da başka bir scheme olarak algılıyor. Yani discretization scheme'in e, bir örneği olan first order e, upwind'i anlamıyor. E, o yüzden e, bir discretization e, scheme olan başka bir şey yazıyorum e, e, diyor. Bununla ilgili bilgi falan veriyor. Şimdi aslında benim derdim e, nasıl söyleyeyim? E, şey ChatGPT bunu yapıyor, şunu yapmıyor vesaire değil. Şimdi ben diyorum ki siz e, bir kere çok güzel bir tool. Onu çok iyi kullanmak lazım. Benim size önerim e, onun ne söylediğini anlayacak kadar bir altyapınızın e, olması lazım. E, şimdi bunlardan e, faydalanıyor olabilmeniz için. Şimdi e, ben şimdi ben e, şeyi böyle öğrenmedim, kodlamayı. Bana sorulduğu zaman ben diyorum ki e, Malala Sekar e, Finite Volume metoduna e, giriş. O kitabın içindeki örnekleri teker teker kodlayın derim. Hani böyle genel işte bana şununla ilgili bir de, şeyi çöz, bunu çöz diye. Onu yapabilirsiniz. Aslında bir, e, bir gün e, öyle bir şeyin kaydını e, yapmak lazım. Ona onu çünkü diyorum ya ben on, o denklemleri, daha doğrusu o örnekleri e, modellediğim için, daha doğrusu kodunu yazdığım için yıllar önce tabii Fortran'la, o şimdi Python'la falan bulacaktır.
Aslında güzel bir şey olabilir. Size de e, onu ön- e, onu öneririm. Ama dediğim gibi yani siz bir kitaptan en azından bir e, iki boyutlu transport denklemi e, ne demek olduğunu bilmiyorsanız bu kodlamayı e, anlamayacaksın, anlamayacaksınızdır. E, tavsiyem o. Onun dışında e, ne için kullanılabilir? Biliyorsunuz Kayakol yazılımı e, on Ocak'ta e, kurdum. E, şimdi bir şey gerekli oldu. E, slogan gerekli oldu. Hatta linkinde bir şey de yapmıştım, anket de yapmıştım. Sağ olsun insanlar e, güzel önerilerde bulundular. Ama benim bir tanıdığım dedi ki ya bunlar ne e, <laughs> modası geçmiş şeyler, daha yaratıcı bir şeyler bul deyince ondan sonra e, şimdi aslına bakarsanız e, ben e, Türk firmalarının sloganlarına bakmıştım. E, ilk önce bakın e, büyük firmaların sloganlarını veriyor. E, şimdi baktığımızda hani böyle e, işte siz siz değersiniz falan, çünkü siz değersiniz gibi. Yani aslına bakarsanız çok sıradan laflar ama e, işte onların sloganları olabiliyor. Şimdi ben kendi firmama özgü e, C F D ile alakalı olsun diye. E, ondan sonra güzel, e, ben, ben beğendim. Sonra içine dedim e, honest yani şeyi koy, dürüstlüğü koy. Onu da koydu. Sonra dedim işte insanlar kolay e, şey yapsın, e, ta, e, hatırlarında kalsın diye onunla ilgili de şey koydu. Bence e, bu tür şeyler için slogan aramak e, için şimdi reklamcıların işi zor arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra çünkü ChatGPT yani normalde bir e, hani büyük firmaların biliyorsunuz reklam firmalarıyla çalışıyorlardır. E, ondan sonra aslında ne bileyim bu tür şeyler için ChatGPT'de e, kullanılabilir. E, onun dışında chatbot'la ilgilendim. Onlarla ilgili çünkü e, kendisi de bir chatbot olduğu için e, ön, e, öneriler sundu. E, ondan sonra hatta bana git şeyden <laughs> e, ders falan al diyor. Aslında Kaggle'a bakabilirim. E, e, o yüzden mesela ne olabilir? Python'la ilgili sor- sorular sorduğumda e, bir kere program parçalarını e, çok kolay buluyor. E, en çok sevdiğim tarafı da en çok faydalandığım aslında e, şey oldu. E, şimdi grafik arayüzü e, oluşturmak ve bunu e, yaparken hangi tool'u kullanmak. E, şimdi e, uygun şeyi kullanıyor muyum diye. E, ben mesela şunu düşün, düşünüyorken o farklı tool'lar, tool'lar önerdi. E, o yüzden e, işte ücretli midir, ücretsiz midir? E, şimdi bana e, ben bunu kullanıyorken aslında onun önerdiği başka bir program var. E, onu da e, onu da deneyeceğim. Şimdi e, bu arada tabii ki deprem oldu biliyorsunuz altı Şubat. E, o de, depreme dayanıklılık konusunda ben C F D mühendisi olarak ne yapabilirim diye bir e, on, e, böyle bir e, chat yaptım ona. İlk önce binalar e, depreme nasıl dayanıklı olur e, diye bir genel bilgileri aldıktan sonra e, C F D'yi ben bu şeylere e, aşamalara nasıl e, dahil ederim diye sordum. Çünkü en büyük hatalardan bir tanesi böyle kısaltmalarla e, sormak. C F D'yi Community Development Foundation diye algıladı. Sonra ben o açılımını verdim. Ondan sonra açılımını verince bir önceki bulduklarını e, nasıl söyleyeyim, bu Community Development Foundation yerine e, Computation Fluid Dynamics üzerine verdi. Ama cümleler far, farklı. Yani kopyalamıyor. Aynı şeye bakmıyor. Bence verileri e, dinamik seçiyor. Pardon, dinamik değil, random seçiyor. E, onun dışında e, şimdi verdiği bilgilerden sonra e, şunu söyleyeyim. Aslında şeyi öğrenmeniz lazım. E, ChatGPT ile nasıl sohbet edilir? Bakın ben şimdiye kadar bir sürü soru sordum. E, ondan sonra halen istediğim cevabı alamadım. Çünkü neden? E, şeyi mesela akışkan ile e, katı, yani solid material ile fluid dynamics, bu keywordlerini bu keywordleri vermediğim için e, bana C F D'den C F D'yi deprem dayanıklılığı açısından nasıl kullanabileceğim konusunda e, yanlış e, demeyeyim de yani ilgisiz e, bilgiler verdi. Daha doğrusu ilgimi çekmeyen bilgiler verdi. O, o zaman anladı. Diyor ki mesela ne diyor? C F D may not be directly applicable. Yani tam olarak uygulanamayabilir e, diyor ki, yani daha çok F E M'le alakalı diyor ki e, bu da tahminen doğru. E, o yüzden aslında şimdi burada kestim ama belki e, nasıl söyleyeyim, bazı şeyler, aparatlar var içinde e, sıvı kullanılıyor. Belki o tür şeyleri e, e, sorabilirdim. Yani aslında bir altyapınız olmadan e, şeyle e, nasıl söyleyeyim, ChatGPT ile sohbet edemiyorsunuz. Şimdi benim işime yarayan e, şunu da aslında e, sö- e, söylemek istiyorum. Mesela V S Code'u e, Qt Designer'la nasıl bağlarım diye. E, şimdi e, şu an ben bunu e, sordum ama bundan önce e, bir günümü e, zaman kaybettim. E, keşke aslında e, ilk önce ChatGPT'ye soraydım. E, Stack Flow'da zaman kaybetmek yerine. Şimdi aslına bakarsanız e, çok kolay bağlanır. İşte belli settingleri vardır. Onu yap, onu gösteren videolar vardır ama bir türlü bende e, şey yapmadı. E, ne derler? E, bir türlü olmadı. Çünkü bir yerlerde bir şeyi tam tanımlayamamışsanız mutlaka bir sıkıntı çıkıyor. Şimdi şeyi söyleyeyim. Mesela Qt Design Designer da bir şey oluşturduğunuz oluşturduğunuzu düşünün. Ondan sonra geliyorsunuz şimdi şeye, yani bir, daha doğrusu Qt Designer sizin hani kaydır bırak yöntemiyle oluşturmuş olduğunuz şeye dosyayı bir Python programına dönüştürüyor. Siz de onu e, aslında manuel olarak da bağlayabilirsiniz. Bakın e, şu e, Main Window U I dediği sizin Qt Designer'dan aldığınız U I main, e, Main Window da şeyin içindeki e, class'ın ismi ve siz onu burada e, kullan, e, kullanabiliyorsunuz. Siz bunu e, yaptığınız, e, çalıştırdığınız zaman hakikaten e, doğ-, doğru söylüyor. E, dediğim gibi tabii ben bu tecrübeyi edindikten sonra e, doğru yazıp yazmadığını e, anlayabiliyorum. Söylemek istediklerim e, bunlar. Umarım e, faydalı olmuştur. Özetlemek gerekirse e, önce bir belli bir altyapınız olsun e, ki sor-, sorduğu soruyu cevabını anlayabilirsiniz diye. Bir de en son e, örnekte gösterdiğim gibi yok Google'da yok Stack Flow'da, eğer e, Python'la ilgili bir sıkıntınız varsa <laughs> e, gidip e, ChatGPT'ye sorun derim. Herkese kolaylıklar dilerim.